Yüreğine kor düşen adreste Dolmabahçe'de bugün gergin anlar vardı. Bölgeye giden C H P aracı bir grup tarafından saldırıya uğradı. Sonrasında tansiyon bir anda yükseldi.
Bakın burada bugün farklı bir konu var. Hiç kimse kimsenin aracına müdahale etmesin.
Gerginliği C H P aracına saldırı tırmandırdı. Polis iki grubun arasına girdi. C H P'liler kalleş saldırıyı protesto etmek için bugün patlamanın olduğu bölgedeydi. Parti aracı anmanın yapıldığı yerden geçerken saldırıya uğradı. C H P'li Çetin Soysal ön saftaydı. Parti aracına saldıran grupla C H P'liler karşı karşıya geldi.
Onu bulacağız. Provokatörlere izin vermeyeceğiz. Bulacağız onları. Bunlar bunları ya. Bunları alın ya. Bu vatanı
Polisler araya set kurdu. Gerilimin daha da artmasına engel olmaya çalıştı.
Ya birlik ya, beraberlik. Bunlar, bunlar eli kanlı.
otuz sekiz şehidin verildiği alanda tansiyon düşmedi. Polis iki grubu güçlükle ayırdı. C H P'liler açıklamanın ardından anma noktasından uzaklaştı.